Evet, Ordu on dokuz Eylül Stadı'nın önündeyiz. Bu stadın altında bazı esnaflarımız da burada otuz beş kırk senedir esnaflık yapıyorlar. Toplam on bir esnaf. Gençlik Spor İl Müdürlüğü bu esnaflarımıza on beş gün içinde burayı tahliye etme yazısı göndermiş. Yani otuz bir Ağustos'a kadar burayı tahliye, e, tahliye edin. Niye efendim? Biz bu arkadaki stadı yıkacağız, yerine e, millet bahçesi yapacağız. Ama ortada bir proje yok. Ve on beş gün içinde buranın tahliyesi isteniyor. Burada kırk kırk beş yıldır esnaflık yapan insanlara herhangi bir yol da gösterilmemiş. Yani bir orta yol bulursunuz. Bu insanlara işlerini devam ettirebilecekleri bir yer tahsis edersiniz. Veya buranın yıkımla ilgili ve daha sonra yapılacak işle ilgili bir proje ortaya koyarsınız. Ondan sonra bu işleri yaparsınız. Ve bu insanların elinde sözleşmeleri var. Yani hala sözleşmesi devam ediyor. Bunun da bir hukuki tarafı var. Yani siz burayı kiralamışsınız, bedelini ödüyorlar ve daha süreleri bitmemiş. Şimdi bu on bir esnafa, iki tane taksici de dahil olmak üzere on bir esnafa çıkın deniyor ama mesela burada gördüğünüz otopark da Orbel'e ait. Mesela bu Orbel'e çıkın denmiş mi? Mesela hemen arkada il başkanlığı var, AK Parti il başkanlığı buranın altını depo olarak kullanıyor. Mesela onlara çıkın denmiş mi? Öteki tarafta yine Altınordu Belediyesi'nin sosyal işler yapan bir kooperatifi var. E ona çıkın denmiş mi? E, engellilerle ilgili bazı spor kulüplerinin de kullandığı alanlar var. Dolayısıyla bunların hepsine bir toplu çözüm üretmek lazım. Bu esnaflara bir yol göstermek lazım. E, ve buradaki e, buranın yıkılıp da bir projenin ortaya konulup e, sona gelindiği zaman bu insanlara çıkın denmesi lazım. Yani ben seni on beş gün sonra tahliye ediyorum. on beş günüm var kardeşim, git kendine yer bul. Bir devlet adabına yakışmıyor. Yani sosyal devlete yakışmıyor. Ve buradaki insanlar, bu esnaflar da şikayetçi. Ee, biz de bu durumu takip edeceğiz. Burada onlara uygulanan yöntemin buradaki şu anda üstünde bulunduğumuz, konuşma yaptığımız Orbel'de yapılıp yapılmadığını, AK Parti il başkanına yapılıp yapılmadığını, diğer e, kesimlere yapılıp yapılmadığını da takip edeceğiz.